Arkadaşlar, Age of War 2'deyiz efendim. Age of War 2'de bildiğiniz üzere general modlarını oynuyoruz. Generalleri indirdik sevgili dostlar. Geçtiğimiz bölümlerde toplamda 4 tane generali egale etmeyi başardık. Bu bölümde ise oynayabileceğimiz generallerden General Geralt, ki Leonidas'a hitap ettiğini düşünüyorum. Gözündeki yara izinden mütevellit. Stalin of the Supreme var ki Stalin ilham alınmış olunabilir. Bir adet Firavunumuz var, bir adet generalimiz var. Hannibal, Horrible Hannibal diye. Ve bir de Raspin the Ratnik var ki kendisinin ne olduğunu bilmiyorum. Sonrasında son çağda robot açılıyor. Generallerden dördünü tamamladık. Bu bölümde tamamlamayı istediğim general Stalin of the Supreme, yani Joseph Stalin'e hithafen yapıldığını tahmin ettiğim eleman. Ne diyorsunuz efendim? Var mı bir öneriniz? Var mı bir isteğiniz sevgili arkadaşlar? Ki zaten Stalin'i tokatlayalım demiş. Diğer arkadaşın da Rasputin olduğu tahmin ediliyormuş. Rasputin'e gönderme yapılmış olabilir. Evet efendim. Rasputin'e gönderme yapılmış olabilir. Firavun da pataklayabiliriz. Tabii ki her şey sizin isteğiniz doğrultusunda şekillenir. Rasputin'e dalabiliriz. Firavun'a dalabiliriz. Stalin'e dalabiliriz. Şu an bu üçü isteniyor. Peki şöyle yapalım mı sevgili arkadaşlar? Önce Rasputin oynayalım. Ardından Stalin'e dalalım. Ne dersiniz? Kolaydan zora daha iyi olmaz mıydı? Aa, hiç fark etmez kanka. Hepsini oynarız işte ya. Hepsini oynarız. Tamam. O zaman önce Rasputin. Hadi bakalım. Rasputin Bey'le bir savaş verelim efendim. Veyvel'cim merhabalar, hoş geldiniz. Firavun da olabilir tabii ki. Şevval Firavun da olabilir. Şimdi efendim karşının hangi çağda olduğuna bir bakacağım. Evet, karşısı bizden baya baya üstün, biliyor musunuz? Baya baya üstün abi. Ne yapalım o zaman? Hemen öncelikle Secret Unit'i açalım. Gold upgrade'ini alalım. Koşar mısın şuraya doğru? Peki. Ay, yetişemedik. Yetişemedik. İki paraya da yetişemedik abi. Oo. Secret Unit'i boşa açtın Samet. O dinozorun kıçından kan alacaklar şimdi, değil mi? Kesinlikle önce tower yapmalıydık. Ama ben yanlış upgrade aldım, bir saniye. Bunlar yaşanmadı. Bunlar yaşanmadı. Böyle bir şey olmadı abi. Yeni giriyor. Evet arkadaşlar, Rasputin'le bir kapışalım bakalım. Yeni giriyoruz abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Misclick attım. Misclick attım. Sıkıntı yok. Olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler arkadaşlar. Hepimiz insanız. İnsanlık hali, hepimiz yapabiliyoruz böyle şeyler. Bir tane yollayacağım hemen. Misclick attım dayı. Secret Unit'i niye açtım bilmiyorum.
Ünlem Reply'dan yayın tekrarlarının tamamını seyredebilirsiniz. Haberiniz olsun. Lütfen, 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 lütfen. Azıcık oyalayaydın. Abi inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Bir cacı şakşakiyemiz yok. Hiçbir cacımı alamıyoruz burada. Uy. Abi base'den yumurta atarak defans mı yapılır? Medeniyet görmemiş hayvanlar. Abi askerlere ilk başta hiç upgrade basmayacağım. Çünkü bu adamlarla benim yarışabilmemin imkanı yok yani. Askerler sadece savunma odaklı duracaklar. Savunma ağırlıklı olacaklar. Oyunun sesi fazla mı bu arada? Kısmamı ister misiniz? Kısmamı isterseniz hemen ayar çekebilirim. İkinci bir kule çok çok iyi olur da ikinci bir kuleyi çekebilecek durumda olduğumu zannetmiyorum. Gold upgrade'ini yapabilecek durumda olduğumu da zannetmiyorum. Kule upgrade'lerinden önce hemen bir ikinci kuleyi alırsak çok çok tatlı olacak. Yaklaşık bir 1500 daha kasmamız gerekiyor. Hemen seri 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 seri. O altını kaybetmeyelim. Altını da kaybettik. Hayatımın gözlerimin önünden kayıp gidişini seyrediyorum böyle. Bunlar bizi bayağı patates edecekler ya. Bunlar bizi bayağı bayağı patates edecekler. Ama en azından yani şu an ölmedik. Düşman skill kullanmadı. Sadece basic birkaç tane askeri feda ederek ilerleyebiliyoruz. Adamlar bayağı tanki durumdalar. Bir de şöyle düşünün abi. Joseph Stalin olduğu zaman karşımızda adam direkt askeri çağda başlayacak yani. Askeri çağ ne demek abi? Askeri çağ gerçekten inanılmaz. Güzel. Oklardan birini kaleye sallıyor bu arada. Ay. Abi sahada hiç yerimiz olmadığı için hemen kule upgrade reis. Paramız yok. Solda kuş ne atıyor? Kuş mu o bir de? Şeval o tavuk. Yumurta atıyor. Zorla. Bak. Yakınlaşıyor mu? Yakınlaşmıyor. Çekiç var. Çekiç vuruyor. Donk diye yumurta fırlatıyor. Burada Secret Unit'i açsak çok tatlı olabilirdi de. Normal aynı düzen devam abi. Bir piyade bir şey hiç dokunmuyoruz. Karşısı bizden çağ olarak çok çok ileride çünkü. Nasıl? Güzel saldırı taktiği değil mi? Yumurtalar. Efendim ne yapalım? Başka bir umudumuz, başka bir çıkar yolumuz yok. Sahaya bilerek fazla asker yığmıyorum. Çünkü karşının elinde kullanabileceği skill'leri var, spell'leri var. Baksana adam Griffin binicileriyle geliyor.
O ses ne diyorum ben de, bir yerden ses geliyor. Gıdak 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 gıdak. Sağlam bir gıdaklama söz konusu efendim. Sağlam bir gıdaklama söz konusu. Helal olsun ha. Bizim Spartalılar böyle sağlam iş çıkarıyorlar yavaş yavaş. Biz ilk çağda başladık oyuna. Onlar sanırım 4. çağda falan başladılar ya. İşte askeri çağdan birkaç önceki çağlar sevgili arkadaşlar. Askeri çağdan birkaç önceki çağlar. Kapının önünde çok adam birikmiş aslında. Bunlara bir yıldırım yapsak var ya. Şş. Ne diyorsunuz? Çok geri düşer miyiz acaba yıldırımla? Bence kule altı kestirelim ya. Yıldırım bizi geri düşürür abi. Yıldırım bizi geri düşürür. Büyücü çağında, evet. Büyü çağında kendisi. Ya yıldırım buraya çok güzel oturur da geri düşürür hocam X'te. Şu an dudaklarımı yiyorum da sinirden. Sinirden demeyeyim de böyle artık heyecandan mı diyeyim, telaştan mı diyeyim. Ay. Ama tam yıldırımlık be. Ya diyor ki böyle yani yıldırımı yapıştır reis sen benim kafaya. Al experience'ını git diyor ya. Al experience'ını git diyor. Abi görüşürüz, dikkat et kendine. Onur abi. Görüşürüz abi. Evet, karşı skill attı arkadaşlar. Bize kalmadan. Bize kalmadan biz düşünürken karşı skill attı. Abi çağda çok gerideyiz. Hayır, böyle bir çağ geriliği yaşanırken hiçbir şekilde kesinlikle skilllerimizi kullanamayız. Bir tane daha kule istiyorum efendim. Bir tane daha kule istiyorum. Kule altı defansifimizi arttıracak şöyle bir gardiyan da istiyorum efendim. Gardiyanlar vursun. Gakkaklar fırlatsın. Kule altı bekleyeceğiz. Hemen çağ alacağız efendim. Hemen çağ alacağız. Sonrasında Sphinx'lerin arkasına ben bir Priest koymak istiyorum da. Priest 750 altın diyor. Priest'i de açarız şöyle. Mis. Abi çağ sıralaması kabile çağı. Roma mı? Aynen öyle. Kabile, Roma, Mısır, Orta Çağ, askeri çağ, uzay çağ. Yo, arada bir çağ daha var kanka. Arada bir çağ daha var yanlış bilmiyorsam. İşte Spartalıların çağı var. Biz bunların çağına sonradan geçeceğiz. 6 çağ falan vardı galiba. Sanki halk ekmek sırasındalar. <laughs> Tabii ki tek tek gelip tek tek saldırıyorlar. Güzel bir benzetmeydi bu arada ya.
Bu adamlar hala nasıl büyücü çağında, ben onu anlamadım. Normalde çoktan çağ atlamış olmaları lazımdı. Bu arada bunlar gak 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 kafama güzel şey yaptılar abi. İçimden geçtiler. O yüzden şöyle bir savunma kulelerimin tamamını upgrade'lemek istiyorum efendim. Savunma kulelerimin tamamını upgrade'ledim. Mısır çağının upgrade'ine sahipler. Elbette ki fazla asker basmıyorum. Bilerek basmıyorum fazla askeri. Çünkü düşmanın base'ine doğru itmek istemiyorum. Asıl olay benim kalemde kalıp savunma yapmam. Oh be! Oğlum kulaklarımız rahatladı lan. Vallahi kulaklarımız da rahatladı bak. Deniz'im en son hangi bölüm atıldı dostum? Bakkalcılık simülatörle alakalı. Aha çağ atladı. Bak bir çağ daha var kanka. Bir çağ daha var. Sen direkt büyü çağından sonra askeriyeye geçiliyor dedin. Büyü çağından sonra askeriyeye geçilmiyor. Arada bir çağ daha var. O da bu çağ işte. Metal çağ mı denir buna? Ne denir acaba ya? Mısır'dan sonra büyüye geçeceğiz. Büyüden sonra metal çağı var işte. Toplar, tüfekler falan filan. Hemen arkadaki şeyi alırsan çok tatlı olur arkadaki parayı. O para bizim rızkımız artık yani. Rızkımızı alalım. Ay üzerimize rızık yağdı ya. Ay kız üzerimize <laughs> rızık yağdı ayol. Maşallah. Tamam, kulelerimi iyice upgrade'ledim. Evet, orta çağa geçiyorlar galiba. Kafam rahatladı o yumurta sesinden sonra. Kanka inanırım. İnanırım çünkü o yumurta sesi yok ediyordu bir. Benim de kafayı yok ediyordu oğlum, bakma yani. Kulağımın sağından sağından böyle gak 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 diyor böyle. <laughs> Yavaş yavaş gözüm seyirmeye başlıyor. Biraz köle basalım kapının önüne. Maksat hani tüfeklerle gelip direkt base'e sıkmasınlar. Hoppacık. Adamların çıktığı çağa biz yeni girdik chat. Bir hayırlı olsun alırım. Adamların çıktığı çağa yeni girdik reis. Şöyle biraz ikişerli üçerli adamlar halinde ilerleyelim. Adamların çıktığı çağa yeni girmiş olmanın verdiği mutluluğu yaşıyorum şu an. Vallahi Şener ya, gak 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 gak. Evet yani adamlarımızın range'ini arttırmamız lazım ağırlıklı olarak ki 3'ü 4'ü birden sıkabilsin, 3'ü 4'ü birden hareket edebilsin. Zaten menzilliler önemli. Biz ağırlıklı olarak menzillileri kullanacağız buralarda. Şeyden endişeleniyorum şimdi. Düşmanın skill kullanmasından endişeleniyorum. Bu çağın skillini açmadılar galiba. Emirhancığım teşekkürler, teşekkürler dostum. Sağ olasın, keyifli seyirler. Bu tip oyunlar olursa muhakkak kanalda yer veririm, merak etme. 6. bölüm final bölümü arkadaşlar. Bakkalcılık simülatör için. Bakkalı batırmayı başardık ve bu bizim için final oldu. Çünkü içerik tükendi onda. Hayır, hayır, adama atma ama goldu be.
Abi nasıl bizim kafamıza atıp sonra oradan gold'u adama ikram edebilirsin ya? Bu tarz oyunlar olduğunda mutlaka kanalda yer veririm dostum. Hatta o Bakari Management, Bakari nasıl okunuyor bilmiyorum. Ücretsiz bir oyun. Yani dilediğin zaman sen de oynayabilirsin. Haberin olsun. Steam'den tamamen ücretsiz bir şekilde indirebilirsin. Bu görmüş olduğun Age of War da ücretsiz. Yalnızca bu sürümü, general sürümü ücretli. Şu anda Rasputin'e karşı bir savaş veriyoruz efendim. Magical çağda kendisi karşımıza çıkıyor oyunun başında. Evet bak, daha fazla adam basmayacağım. Niye adam basmayacağım? Çünkü karşının base'ine kadar gittik. Yetmezmiş gibi karşıdan atak yiyoruz. Bu bizim için sorun olan bir şey. Sorun teşkil eden bir şey. Karşıdan atak yemeyeceğiz abi kesinlikle. Karşının bizim adamlarımızı kesmesine müsaade etmeyeceğiz. Yani taretlerin vurmasına müsaade etmeyeceğiz, en azından öyle söyleyeyim. Mümkün mertebe bizim sahamızda savaş vermek istiyoruz. Temel amacımız, temel gayemiz bu yöndedir efendim. Dörderli gruplar halinde bir basımda dörder tane asker koymayı planlıyorum mekana. Bununla beraber belki Tower'ı fullleyebiliriz ki Tower'ı fullleyemedik. Askerlerimizi fullleyebiliriz. O skill kullandı. Skill kullanıldı. 1, 2, 3, 4. Taretlerimiz vuruyor. Lambır lambır yağdırıyor. Kafanın içinde hala şey mi var böyle? Bık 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 bık. Aa, güzel para geldi. 1, 2, 3, 4. Hemen çağ atlıyoruz efendim. Onların çağına geçiş yapmayı başardık. Onların çağına geçiş yapmayı başardık dostlar. Bu bizim için güzel bir haberdi. Hemen son kuleyi aldım. Son kuleyle beraber geri kalanları sattım. Şu an kulelerimize o kadar ihtiyacımız yok. Kuledeki paralar beklesin. Askeri çağda falan kulelere yatırım yaparız. Şimdilik parayı biriktirelim efendim. Parayı bekletelim. Mümkün mertebe zaten tüfekçi grubuyla hareket edeceğim düşmanın karşısına. Ki zaten bu adamlar kafamıza karşı skill patlattılar. Daha da bir şey yapabileceklerini zannetmiyorum. Ya kuleleri satmasak bile o kuleler şey çağından kalma kulelerdi. Mısır çağından kalma kulelerdi. Ki Mısır çağından kalma kuleler o kadar da bizi ileri taşımaz sevgili dostlar. Anlaşıldı. Bu piyade grubundan üçer tane basacağız. Fazlasını yapmak zararlı. The Long Drive'ı oynadım sevgili dostum. Dilersen Samed Güngör Live YouTube kanalımızdan ulaşabilirsin sevgili Emirhan. 1, 2, 3. The Long Drive oynandı. The Long Drive'a kanalımızda yer verildi dostum. 7000 upgrade'ini alsam mı acaba? Bence birazcık para kasalım. İlerleyen çağlarda iş yapar.
Arkadan tüfekçi vuruyor ya. Bizim yaptığımız bu taktik pek iş yapmıyor gibi ha. Burada bir sıkışsınlar. Topçu açılma tercih edilebilir tabii ki de. Benim buradaki adamlarım upgrade'li dostum. Ondan dolayı topları açmıyorum. Gerçi topçu kesinlikle bu çağda daha mantıklı. Topçu anti-armor diye geçiyor. Ama şey kadar seri sıkamıyor. Tüfekliler kadar seri sıkamıyor ya. Upgrade'im yok kanka. Upgrade'im olmadığı için onu kullanmayacağım. Topçu anti-armor olarak geçiyor. Anti-armor unitlerimi henüz upgrade'lemediğim için topçu kullanmak niyetinde değilim. Askeri çağa geçiş yapmayı bekliyorum. Askeri çağda füzelerle falan açacağım. The Long Drive'ı oynamamışsın. Allah Allah. Ona benzer bir şey oynadıydım sanki ya. Ha, Drive for Survival'la karıştırıyorum ben hep değil mi The Long Drive'ı? Mobil oyunlar bitsin bir göz atalım ona da. Evet, adam askeri çağa geçti. Ama biz de onu yakaladık sevgili dostlar. Biz de onu yakaladık, merak etmeyiniz. Biz de onu yakaladık. Birazdan bir adam daha vurup ahanda hadi bakalım. Tankların zamanı geldi mi? Bir tankların zamanı geldi gibi chat. Ne diyorsunuz? Abi karşının kafaya bir tank atmanın zamanı geldi bence. Biraderim bas. Biraderim bas. İkiden fazla basmayacağım tankı. Oh, kapımın önünde ne güzel öldüler öyle. Fark ettiniz mi? Tak tak tak. Kapıda çok güzel öldüler abi. Hala gold biriktiriyorum elimde. Oy. Ver bir tank daha ver. Yalnız var ya, bir bombardıman yaparsa benim bütün tanklar gider ha. Şu an çok riskli iş yapıyorum ya. Ben de hissediyorum ya büyü açacağını. Daha fazla tank basmıyorum zaten arkaya. Abi daha Medieval çağdan kalma crossbow'ları var heriflerin. Evet, bu arada tankları hakikaten iyi haşamat ediyorlar. Güzel haşamat. Bir tane daha basalım hemen arkaya şu ölmeden. Maksat arkaya düşen puanları falan toplayabilelim abi. Temel derdimiz o. Geliyor geliyor, bir tank daha geliyor. O parayı alabileydik iyiydi. Vur ona. Aslanım benim. Ama ötekini alamadık değil mi? Ötekini alamadık abi maalesef. Maalesef ötekini alamadık. Evet, şu an düşmanla aynı çağdayız. Şu an düşmanla aynı çağdayız.
Evet, tankların arkasına birazcık birlik dizsem iyi olacak gibi. O tankın arkasından sıkabiliyoruz. Çok iyi değil mi ya? Uzay çağına geçen oyunu alır. Ya geliyor, geliyor, şey geliyor, skill atacak. Onu hissediyorum da geliyor baba. Ben skill basmıyorum bilerek experience'da ona yetişeyim diye. Biraz oyunu hızlandırabiliriz abi şurada. Oğlum bu bombardımancılar ne atıyor lan öyle? Birazcık kaleye mi odaklansaydık acaba? Güzel kafa ütülüyor ses. A baksana 1600, 16.000 altına kadar biriktirdik. 1600 dolar diyecektim az daha. Kafam rahatladı. Yemin ediyorum kafam rahatladı. Oyunu yavaş alınca bir beynim rahatladı abi. Sondu kapatsana bir. Aynı adamdan basmak konusunda bu kadar ısrarcı olmama gerek yok aslında ama yani çok pahalı olmayan üniteler ya, o yüzden rahat rahat kullanabiliyorum. Birazdan zaten hani şey çağına geçiş yapmış olacağız. Uzay çağına, uzay çağıyla beraber önce savunmamızı kuvvetlendireceğiz. Sonra paramızı biriktirip adamlara zaga zaga baba. Az kaldı. Ay al onları, al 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 al. Al, experience'ı alaydık keşke. Ahanda uzay çağı babuşka. Şimdi uzay çağında buraya ne koyuyorsun? 5000 mi? Bütün plazmalar 5000 mi? Bütün parayı ben savunmaya versem misal. Şeyi de açsak sondu. Şey vurduracak mı? Plazmalar vurduracak mı? Onu merak ediyorum. Ay ay. Abi çok iyi. Adamlar kıpırdayamıyor bile. Hocam. Şunları bir alır mısın canım? Vıt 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 vıt. Oo, bu krallar bize çakma niyetinde abi. Şimdi ben bu herifleri kırmanın bir yolunu biliyorum. Anti armor'a basacağız. Anti armor'a basacağız abi. Paso. Anti armor vuran eleman. Anti armor vuranların çünkü base'e kadar vurabilme durumları vardı yanlış hatırlamıyorsam. Baksana adamlara 100 100 100 100 vuruyoruz hacı abi.
Oy güzel vurduk. 3500 teşekkürler. Tam bütün adamlarım full. Ama şey konusunda dikkatli olmam lazım. Rasputin Reis çıkacak birazdan. Son askeri mi göstereyim Demand? Dostum sen istiyorsan farmlar gösteririm tabii ki. Ama bunun açılması için 5000 altın gerekiyordu. Hemen şöyle 5000 altınımı alayım. 10.000 altın gerekiyor basılması için de senin için basayım. Ya nasıl olsa boss'la yüzleşeceğiz kanka. Boss'la yüzleşirken aklımızda bulunur. Bak küçük büyük lazer silahları da var elemanların. Aldım aldım canım, Secret Unit'i aldım. 800'lük olan tank arkadaşlar. Ben hep anti armorcuya bastım. Tanka hiç basmadım farkındaysanız. Şöyle bir 4-5 adam alalım. Hem düşmanın işini bitirmeden hem düşman bizim işimizi bitirmeden ilerleyelim. Şey istedim de arkadaşlar, ondan mikrofonu kapadım. Bir tane 10K'lık atacağım arkadaşlar. Bir tane 10K'lık atacağım. Düşmana öldürmeye yakın atmayalım mı 10K'lığı? Bir çay daha koysana sana zahmet.
Ver kanka.
Ay eyvallah eyvallah.
Ben bir şeye bastım. Ana çatala basmışım.
Çatal mı varmış orada?
Hı. Hiç kullanmamışsın.
Hiç kullanmamışsın. Avuçlarımla yedim. Avuçlarımla, tırnaklarımla kazıdım. Bunlar karşının kapıyı deler arkadaşlar bu arada. Bunlar karşının kapıyı deler. 10.000'li o Boss Reis çıktıktan sonra kullanalım. Okey mi? 10.000'li Boss Reis'in çıkışıyla beraber kullanırız arkadaşlar. Şöyle bir düşman kapısını zorlayalım efendim. 15.000'lik falan bir birikmişimiz var zaten. Abi düşmanı yenmenin en kolay taktiklerinden biri budur. Anti-armor. Anti-armor'daki adamlar çok mermi sıktıkları için sıktıkları mermi muhakkak base'e de isabet eder ve bakın düşmanın çok az yanı kaldı. Siz muhtemelen benden dolayı göremiyorsunuz, benim kafamdan dolayı ve Samet abi eve tuzak kurmuş. Tabi tabi. Evet, Rasputin çıktı. O zaman o büyük robotun da ortaya çıkma vakti geldi ha. Kanka reis böyle bir şey gibi durmuyor mu chat? Böyle birazcık daha humble, hani tırt bir ünite gibi sanki. Yere de çatal atmazsın. Sana ne, sana ne. Oy. Bak yürüyüşünde ekran sallanıyor, fark ettiniz mi? Çop.
Dev vs Rasputin. Kafasına 585 gold düştü devimin. Haşırt. İşte bu kadar. İşte bu kadar sevgili arkadaşlar. Evet. Bir generali daha böylelikle mort etmiş olduk efendim. Oh la la la. Bir general daha patlatalım.